Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün arkadaşlar bildiğiniz gibi dün 50.000 kupa videosunu atmıştım. Ve bugün arkadaşlar sezon bitti. Ve arkadaşlar artık kasmayı bıraktım mı, 60.000 kupaya kasacak mıyım? Hepsini bu videoda anlatacağım. Yani hepsini birazdan videoda izleyeceksiniz. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Eğer ki bu videoya 700 like gelirse 60.000 kupaya kasacağım. Bunun da sözünü vereyim arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar kasmaya uğraşacağım. Gelirse kasacağım hacı. Ve kanala hala abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Birazdan zaten daha detaylı bir şekilde konuşacağız. 60.000 kupaya kasacak mıyım? Sohbet tadında bir video olacak. O yüzden videoyu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve abone olun. 20 bin abone olsun.
Arkadaşlar dediğim gibi bu video şöyle sohbet tadında hem de maç gireceğiz arkadaşlar. Öyle sohbet tadında bir video olacak, haberiniz olsun. Biliyorsunuz ki bu sezon arkadaşlar iki tane savaşçı gelecek önümüzdeki güncellemede. iki tane karakter gelecek diye duydum. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Yani şu anda arkadaşlar 60K yapan Türkiye sıralamasında kaç kişi var abi? Şu anda Metal Bond'la Arin var. İkisi de zaten 58 karakterle beraber 60K oldular. Yani ben de arkadaşlar şu an en yüksek kupam biliyorsunuz 50.000 kupayım. Ben bütün karakterleri tekrardan 800 ve 850 yaparak arkadaşlar tekrardan 50.000 kupa olacağım. İki karakteri de almadan. O iki karakter de geldiği zaman arkadaşlar ben ikisini de 800 atacağım. Ve arkadaşlar toplamda kaç kupa ediyor? 1600 kupa ediyor. 1600 kupayla beraber 51.600 kupa olacağım arkadaşlar. Şunları da zaten 1000 kupaya çekeceğim ve arkadaşlar kendimi 3 ve 3'e alıştırmaya çalışacağım. Şöyle maçımıza girelim arkadaşlar. Birazcık da maçta sohbet muhabbet ederiz. Arkadaşlar dediğim gibi ben tekrardan 50.000 kupa olacağım ve arkadaşlar o iki savaşı da geldiği zaman ikisini veya 800'e veya da arkadaşlar 850 atarak 1600 kupa edecek arkadaşlar. Ve onlarla beraber zaten 51.600 oluyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Lan şuna vur lan. Allah'ın belası noob herif. Şu mala vur şuna. Gel gel gel. Yani dediğim gibi arkadaşlar onlarla beraber kasacağım arkadaşlar ve 51.600 olurum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Hocam sen kime vuruyorsun? Allah. Allah belanızı versin. Lan yürüyün gidin ya. Başka yeri yok gibi benim geldiğim yere geliyorlar. Bak terbiyesizlik yapma. Terbiyesizlik yapma, yürü git. Lan bot max. Arkadaşlar 10 kişi var. Ananızı satayım. Hocam ben buraya pustum da abi 10 kişi nerede pusuyorsunuz hacı ya? Hiçbir fight olmaz. Birazcık daha sohbet muhabbet edelim arkadaşlar. Maça çok fazla odaklandım. Abi terbiyesizlik yapmayın. Ananızı sattığımın köpekleri. Tamam abi. Abi şerefsizlik yapıyor. Bak benim yerimi göster. Bak bak bak. Şerefsiz. Sen hayırdır? Tamam gel la dostuz. İkimiz dostuz bak. Terbiyesizlik yapma. Abi niye terbiyesizlik yapıyorsun ki sen? Abi bak terbiyesizliğe nasıl sıçayım ben sen? Ananı.
Ananız ananı am. Arkadaşlar dua etsinler, ben bu oyunu şu an eğlencesine oynuyorum. Yani Allah'tan BB'yi arkadaşlar ben 3 ve 3'e alıştırıp kendimi BB 1K atacağım. Bak bu terbiyesiz ne yapıyorsun lan, arkamdan kıvırıyorsun. Şuradaki iki tane yük sana yetmedi gibi. Bak bak, terbiyesizin önde gideni bu kadar olabilir. Ne yapıyorsun kardeşim sen? Tamam. Bak o enerjiyi alıp bak terbiyesiz. Tamam. Al vur. Vur lan şuna. Vur lan şuna. Vur. Aslanım vur. Vurdun mu lan aslanım? Vurmadı. Ne yapıyorlar oğlum bunlar? <laughs> Arkadaşlar enerji gücü. Enerji gücü arkadaşlar. <laughs> Allah gelme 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 gelme. Bak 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 bak, bilerek yapıyor. Gelme, ben burada yokum manyak. Manyakın türü manyak. Bak bak, sakin ol. Sen bendensin, sen bendensin abi. Abicim şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa. Şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa. Tamam abi. Abi iki tane bibi ne alaka lan? Oy, bizim bibi orada yargı dağıtıyor. Bibim bizi. Şu primoya dalacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlar ben bu oyunu eğlencesine oynadığım için. Ne yapıyor la bu? Ona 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 ona. Al al. Al al. Al onu al. Al al. Bak ben sendenim, unutma beni. Unutma beni. Arkadaşlar dediğim gibi Allah'tan kendimi 3 ve 3'e alıştırıp ben bunlarla beraber şey yapmayacağım. Tamam abi. Ay bu emoji de kiminmiş? Tamam oraya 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 oraya. Oraya oraya oraya. Oraya abi, oraya abi. Abi ben sizdenim ha, unutmayın bunu. Ay sakin, ben bunu bir alayım da. Selamünaleyküm babam babam. Hop. Bak ölüşe bak. Lan o ultiyi sen bana mı gönderdin? Bana mı öyle geliyor? Sakiniz. Sakin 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 sakin. Ay o da oradan da alıyor. Amına. Ya yapma. <laughs> Tamam neyse, güzeldi ya. Dördüncülük hak ettik. Ya abi bak şu arkadaşlar size de oluyor mu? Oyundan atıyor. Valla en sonunda söveceğim. Arkadaşlar bu arada bunu da unutmayın. 700 like gelirse 60K'ya kasmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun. O yüzden like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada çekilişimiz var. Çekiliş ne zaman bilmiyorum ama yine de çekiliş var. Haberiniz olsun arkadaşlar. Çekiliş yapayım mı? Onu da söyleyin. Şu anlık yok ama çekiliş yapayım mı? Onu da söyleyin arkadaşlar. Al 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 al. Bak sen terbiyesiz önde gidenisin sen. Allah! Allah'tan bu oyunu. Allah'tan ben 3 ve 3'e alıştırıp kendimi.
Bir 1K atacağım. Sen dua et ona. Arkadaşlar neyse, kapanışı da bunları izleyerek yapalım. Birazcık merak ettim ne yapacaklar. Çok çok merak ediyorum. Çünkü üçünü de uzak mesafe. Aha, Crow'a yazık oluyor. Crow indir lan şunu Crow. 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 Crow sana geliyoruz. Bak Allah'ın dislike'çı köpek. Al kaç böyle ha. Toksik ya, yemin ederim Allah'ın toksikleri. Ya kamera bize başka yerlerde göster kamera. Crow sen yaparsın Crow. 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 <laughs> Allah'ın toksiklerini görüyorsunuz mu arkadaşlar? İyi izleyin Max'i. Hızırlı anca. Sıra geldi Buzz'a. <laughs> Dost oluyorlar bak. Neyse arkadaşlar, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Bu şekilde de arkadaşlar 60.000 kupaya kasacağımı sizlere anlatmış oldum. 60.000 kupaya kasacak mıyım, kasmayacak mıyım? Neyse siz hepsini anladınız arkadaşlar. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. 700 like gelirse 60.000 kupaya hedefim olacak. Haberiniz olsun arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Allah'a emanet olun. Orada bir bas şovu göreceğim arkadaşlar. Göreceğim. Vallahi görüyorum. Aha Buzz 6 yük. Buzz içlerinden geç Buzz. Ağlat onları Buzz. Buzz sen yaparsın bunu Buzz. Lan mallara bak ya. Buzz'a ulti kastırıyorlar. Hadi abi yaparsın bak. Ben Buzz'a güveniyorum arkadaşlar. Buzz şu Carl'ı indirir. En azından şu Carl'ı indirmeyi başarır diye düşünüyorum. Ay Carl GG. Buzz onu indirdi mi? Buzz onu da indirdi. Griff buradan birinci mi olacak? Griff, Max, Griff, Max. Puh ananı avradı.